Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Cyberpunk'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçekten çok heyecanlı bir noktada kalmıştık. Hemen şu kamerayı üste alayım. Ha. Heyecanlı bir noktada kalmıştık. Kaldığımız yer şu şekildeydi. Allah kahretmesin, korktum. Lan lanet olası.
What you work for, start talking.
Johnny Silverhand. Cyberpunk'ta bile Punk. Evet. Cyberpunk'ta bile tüylerim diken diken oldu resmen.
Fuck.
Ah fuck yani gerçekten. Şerefsiz. Çok çok sinirim bozuldu. Korktum çünkü gereksiz. Biraz önce şeyde
Fucking chip.
çipin farkına vardı Johnny ama kendinden nasıl sökeceksin onu?
Rip the thing out myself.
Sökemez. Duvarda biz şeyden yataktan kalktık. Duvarda yaslanmış bekliyordu. Arkamı döndüm, gidecektim ben tam. Start'a bastım. Arkamı döner dönmez üstüme zıpladı hayvan. Acayip korktum bu arada. <laughs> Çok gereksiz bir şekilde.
Take control.
Hadi bakalım. Kontrolü ben alacağım.
I'll find a way.
Al bakalım. Al. Pekala.
You hear me?
Duyduk Johnny Silverhand Bey. Bu arada var ya bayağı zorluyor bizi ha. İlacı içelim.
See you never, asshole.
Ha, o şey yapacak.
Not like that.
Geciktirecek. Aha.
Stick some iron in your mouth and pull the trigger.
Aha. Kendimizi öldürmemizi söylüyor.
I can feel it. Our minds touching. I'm like mold on fruit, creeping into.
Sen bir meyvesin, ben de küfüm.
Nothing I can do about it.
İçine sızıyorum. Yapabileceğin bir şey yok.
You hear me? I'd puke if I fucking could.
Beni duydun mu? Kusabilsem kusardım lan.
It's just a copy of the engram.
Bellek diziminin bir kopyası bu.
I'm out there somewhere.
Ben orada bir yerdeyim. Öyle olması lazım. Pekala. Okey. Öyle diyorsanız Johnny Silverhand Bey.
Fuck, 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 fuck.
Ha, haplara uzan diyormuş. Uzanalım. Geberteceğim seni dedik ama aha.
What are you waiting for?
Çok fena ha. İçelim hemen ilaçları. Aha.
Oh, fuck me.
Fuck me. Okey. Pekala. Aynı yerde mi uyanacağız acaba? Aa yok. Banyodayız lan. Aman dikkat. Heh, tamam. İyi neyse ki üstümüz giyinikmiş.
İkinci perdeye geçtik. Hikayenin ikinci perdesi. Saygınlığımız yükseldi. Bu arada aman aman aman. Hanımefendi. Üstümüz başımız nerede lan bizim? Ne oluyor? <laughs> Neden hiçbir şey yok üstümüzde? <laughs> Tövbe tövbe. Şimdi kullanılan bu düşmanlara ek hasar, bloklama hasarı azaltma bilmem ne. Sanki şu çok daha iyi. Bunu tamam. Heh. Üstümüze başımıza bir şey giydik mi? İyi bari. Vallahi bir değişik yani bu iş. Heh. Tişört ekstra giyebiliyoruz. Giyelim. Bunu nasıl giydik ekstra biz? Giyemedik. Kıyafetimiz var mı? Sargı bezi neymiş? Çıkar. Ha, çıkar. Tamam. Hayır. Hayır. Şimdi bunları kullanabilir misin lütfen? Abi niye çıplaz? Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Niye kullanamıyorum şu an? Ona bakıyorum. Okey. Giyeyim. En azından sargı bezi giyelim ya. Ben anlamadım bu işi. Dur. Şuradan bir... Allah yani kusura bakmayın arkadaşlar. Bu nedir ya? Lan anında soyunuyor ya. Dokunuyorum soyunuyor yani. Şimdi. Polimer gözlük. Tamam. Giy. Arkadaşım. Okey. <laughs> Neyse ya. Dokunmuyorum hiçbir şeye. Soyunası var yani hanımefendinin. Bakalım.
Takemura here. We must meet. Come to Tom's Diner.
Buluşmamız gerek. Tamam. Tom'un yerine geliyorum.
Coming your way, Night City.
Nedenmiş o?
Sun while you can.
Belki başka zaman.
There's a cold front moving in.
Gelelim. Gelelim. Bu adam çünkü bir gönül bağı kurduk bu adamla.
Yeah, right now. Barely hanging in there as it is.
You may recall that I saved your life.
I need you to return the favor.
Haven't managed to get my head straight yet. Not after everything that happened.
I need to return the favor diyor. Tamam, yaptığımız iyiliği yerine şey yapacak.
That will not happen anytime soon. And so what? If you intend to leave, you must re-enter the ring. The bell has already tolled.
Yaşamak istiyorsan sağlara dönmen gerek. Çanlar senin için çalıyor.
Tom's life.
Tom'un yerindeyim.
I am waiting.
Tamam, nereden çıkacağız? Şöyle yukarı mı çıkacağız?
You again? I told you I'm not buying.
Yürüyün lan.
Yes, I'm sure. No, I'm not changing it.
Yol verin lan. Kolektif bir yerlerden mesaj geliyor ama.
Nature comes first.
Shut the fuck up. Let's go. Arkadaşlar bu neymiş ya? Neymiş bu ya? Ben hala çıplak mı geziyorum buralarda? Kafayı yiyeceğim ya. Bir de tam direkt böyle açılıyor ya. Çıldırırsın. Giy giy. Alo giy. Lan. Lan. Niye çıplak ben? Aa, inanılmaz. İnanılmaz. Literally inanılmaz yani. Bir değişik ya bu iş. Kardeşim ben yüreğim ağzıma gelerek oynamak zorunda mıyım bu oyunu ya? Hı? Ha şöyle ya. Oh be. Oh be. Tamam. Bunu da şey yaptığımıza göre şunların da şarjörlerini yenileyelim. Güzel. Bunu nasıl saklıyoruz bu arada? Tekrar nasıl saklayacağım bilmiyorum. Okey. Şeyler çok iyi değil mi ya? Muhteşem.
Yürüyerek mi gitsek? Taksi mi çağırsak? O en sevdiğim paralı asker nasıl demiş bir de Regina. Şey mi yapsak? Yeni işimiz var. Takip edelim lan işi. İnventer. İşlerimiz nerede? Heh. Okey. Bu ödülü alıyoruz. Biz ilk şunu bir halledelim, değil mi? Bir dakika, satın alınabilir araçlar diyor. 13.000 euro. Bende o 13.000 euro varmış ama yok. Bir karaktere de bakalım şuraya gelmişken. 3 puan verebiliyoruz. Neye versek? Neye versek? Neye versek? Teknik kabiliyet bilmem ne, refleks, zekaya versek, hızlı hack. Bunlarda neymiş? Bunlardan birine veremiyor muyum? Dur, mühendislik. Dronları, mekan robotları yağmalarken %25 ihtimalle silah modifiyesini ve eklentisini çıkarabilir. Patlayıcılardan alınan hasarı %10 azaltır. Balistik ek işlemci siber donanımı takılıysa yüksek tesirli silahlarla nişan alırken mermilerin sekme rotası da gösterilir. Bu fena değilmiş ama balistik ek işlemci siber şeyi takılı olması gerekiyor. Şunu geçtim. Şu kısmını geçtim, tamam mı? Teknik kabiliyet. Zekaya bakalım ne varmış. Veri madeni iblisini yükseltir. Erişim noktalarına kazanılan avro dolarları %50 arttırır. Ağdaki bütün kameraları 3 dakikalığına devre dışı. Aslında bu güzel bu arada, biliyor musun? Fiziksel direncini 3 dakikalığına azaltır. Tamam. Şu iyi gibi. Serin kanlığa bir bakalım. Tamam, bunu yap. Ama şu dur dur dur. Zekada hızlı hack de var. Ha. Hızlı hack de önemli. Bir hızlı hack'in etkisini altındaki bir hedefi alt etmek anında bir rem gezi kazandırır. %10 daha hızlı hasar verir. RAM'in çatışma sırasında yenilenmesini mümkün kılar. Her 60 saniyede 4 birim kazandırır. Seyrek hızlı hack'lerin üretim kılavuzu. Şunu full bunu yükseltiyorum. Öf, %30 hasar verecek daha fazla. Tamam. Hızlı hackler önemli çünkü bizim için. İnventerden de aha ne diyor? Araç satın alma. İş bitirici araç satın alma için sana teklif gönderdi. Her teklif aldığında mini haritada yeni bir işaret belirir. Aracı almak için belirten konuma gidip satın alma gerçekleşir. Tamam. Şöyle yapalım. Bir araç alalım bence. <laughs> Çünkü belli ki bura mıymış? Şuraya bir gidelim o zaman. Tamam. Birinden araç çalsam mı ya gitmek için? Evet, bunu çalmayacağım.
Kontrolü ele geçiremiyorum şu an. Aha. Oo, gideceğiz mecbur. Hadi bakalım. Pamuk ayaklar iş başına. Bir ne diyorsun ya? Sonra ararız dedik ya. Aa, bir dakika. Sonra ararız dedik de ben asıl işimi kaçırdım. Gel buraya. Buradan şeyimi almam lazım. Heh. Tamam. Ödülümüzü alalım. Bir dakika, ne ödülünü alıyorduk ondan? Onu da bir bakalım. Ne zaman görüşmek için bakalım Pachinko salonuna gitsek sırtından aşağı bir ürpertiniyor resmen, ne bileyim V. Ya çok acayip bir kadın. Her neyse, şu Sandra Dorset işi için özel bir ödül sözü vermişti. Zikzik Caddesi'nde bulunan onun buluşmamız yeter. Okey.
Did you know last gen cyberware can damage your nervous system?
Buradan hızlı hızlı gidelim. Bu arada yani oyun absürt derecede iyi görünmüyor mu ya? Ya muhteşem ötesi görünüyor oyun. Ups. O arabayı alabiliyor muyduk lan? Enerji barım da olsun diye şey yapıyorum. Kamerayı şöyle aşağı indirsem. Daha mı okey ha? Yo. Şöyle yapacağım. Yani enerji barım çok önemli değil. Tamam mı? O yüzden şöyle daha mantıklı bence. Let's go. Aha, ne oluyor? Japon kent. Yeni bir bölgeye girdik. Tamam.
V, it's been a long time.
Wakako geliyor mu ya?
Wakako Okada, the lady of Westbrook Estate.
Wakako Okado.
When you find a moment, come see me.
Sandra Dorset'le hesaplaşmamız gerek.
We must settle our accounts for Sandra Dorset.
Tamam, geldim geldim.
You did quite well, you and that friend of yours.
Wakako geldim. Geldim Wakako, sakin.
Until then.
Oha, aman aman. Until then. Boşa vakit harcadım peki. Lan. Ha, bize artistlik yapıyor. Çabuk gel yoksa diyor sabrımı taşırma diyor. Allah. Geliyoruz işte. Ağlayıp durma. Allah Allah. Arabamız yok ki kardeşim. Daha araba alamadık. Ama araba alacağım ya. Araba almam lazım bir an önce. Bu iş böyle olmaz. Nereye kadar taban vaylarla gideceğiz? Olmaz yani. Olamaz. Bu arada nereye gittiysem çok canlı ve güzel görünüyor bu arada gözüme şehir. Wow, çok iyi.
Şuradan ineceğiz. Hadi bakalım. Lan neredeymişsin sen Wakako? Çok garip mekanlara getirdi bizi Wakako. Atletikliğimiz arttı resmen koşa koşa. <laughs>
Well, well, who do I spy but you?
Şu işe bakın, sevgili V naçizane mülküme teşrif etmiş.
In my humble parlor, no less.
Wakako, long time no see.
Görüşmeyeli çok oldu Wakako.
So what brings you here?
Seni buraya getiren nedir acaba? Bana borçlusun kardeşim, bir borcumu ver.
Have some outstanding biz to settle. Remember Sandra Dorset?
I don't forget such things, V.
Ay unutmamış. Tamam.
Here is your reward. It comes with a fairly ample bonus.
Aha. Kişisel bağlantı dövme olarak da kullanabilirsin benden. Bir kişisel bağlantı siber kasap bilmem Raider'dan alabilirsin. Kliniği Watson dışında. Başka bir şeyim daha var. Kişisel bağlantı. Okey. Peki.
Go see a Ripperdoc. They'll weave you a dermal imprint that will enable smart gun
Bir kasap sana akıllı silahlar uygun deri baskısı yapsın.
A tiger specialty.
Bu tamamen kaplan pençelerine özeldir. Okey.
Willing to bet nobody knows Westbrook like you do.
Eminim Westbrook'u kimse senin kadar iyi bilmiyordur.
My husband knew Westbrook, yes.
Kocalarım Westbrook'u bilirdi evet. Her biri kaplan pençelerinden yüksek konumlanan Japon yöneticileriydi.
Each of them very high in the tiger.
What did they do?
Neye uğraşıyorlardı?
They did what made the best eggs, gave them the most pull, so
En çok para ne getirecekse, işlerine ne yarayacaksa seks ve kara borsa teçhizat satarlardı. Tamam.
Can't help asking. How
Kaç tane kocam vardı? 5. Hepsi erken göçtü.
all went before the
Korkunç birer aile teröristi.
Not afraid that
have to live some.
9 oğlu varmış. Tamam pekala. Siber kasap dükkanından envanter ödülünü al diyor da. Ben ondan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Where is araba? Araba nerede? Kısa süreli işler değil. Satıcılar. Heh. <laughs> Satıcı nerede lan? Dairelerin ve araçların. Pekala. Ana işler. Kısa süreli işler. Cyber bilmem ne. Tarayıcı. Hızlı seyahat. Siber. Hızlı seyahatler nerede? Hızlı seyahat mı yapsam ya? Değil mi? Nereye gitmem lazım hızlı seyahattan? Goldsmith sokağına. Hızlı seyahatı nereden yapacağım ama?
Heh. Harita muhteşem olmuş bu arada ya. Heh. Normalde ben yürümeyi çok severim ama boşu boşuna da yürümek istemiyorum. Videoda özellikle. Yoksa böyle 10 dakikada 15 dakikada Witcher'da da öyle. Atla süre süre süre. Müthiş, o dünyayı daha iyi özümsemeni sağlar ya. O yüzden çok sevdiğim bir konsept. Yürümek. <laughs> Özellikle bu tarz oyunlarda, açık dünya oyunlarında güzel açık dünyası da varsa tadından yenmez. Kliniğe geldik.
Let's see what's good.
Aha. Hadi bakalım. Oy şimdi bak burası çok güzel ve önemli bölge. Modifikasyon yapacağım bir bölge. Bu ne? Bir düşmanın sonra sağlığı anında %10 geri kazandırır. Robot, oha bunlar iyiymiş. 18 refleks gerekiyor diyor. 8 zeka gerekiyor diyor. Kardeş ben bunları kullanamayacaksam ben buraya niye geldim kardeş? Kardeş ben neden buraya geldim kullanamayacaksam? Tamam pekala. Frontal kortekse bir şey yapamıyoruz. Dolaşım sistemimize bir bakalım. Şunu takabiliyoruz. Sağlığın %15 seviyesine düştüğünde düşmanının maksimum sağlığının %20 kadarına eşit hasarda bir elektroşok. Oo bu iyi. Değil pardon. Bu. Onayla kardeşim, kuşanalım. Çünkü başka bir şey yapamıyoruz. Bir dakika, SC ne demek? Red ne demek? Saygınlık gerekiyor. Vücut gerekiyor. Tamam. Bağışıklık sistemimize bakalım. Burada ne varmış? Hasar aldıktan sonra %2 ihtimalle yakındaki düşmanlara hasar veren büyük bir elektroşok. Okey. Yani çöp biraz ama sıfır yani. Ondan başka da bir şey yok zaten. Kayarken veya saldırılardan sıyrılırken nişan alıp ateş edebilmeni sağlar. Kaydığın veya nişan veya sıyrıldığın esnada bloklar nişan alır veya saldırı yaparsan zamanı 1,5 saniyeliğine %50 yavaş. Oha bu da güzel. Ne diyor? Dur bir. Bekleme süresi 5 saniye. Gayet okey. Düşmanlar seni fark ettiğinde zamanı 2 saniyeliğine %25 yavaşlatır. Bekleme süresi al. Bu da güzel. Zaten ilk savaşa girerken kullanabileceğim bir şey. Bu neymiş? Zırhı 50 arttırır. Allah bereket versin diyerekten.
Param mı kalmadı lan benim? Araba almaya paramız kalmadı yine. Yemin ediyorum oyunda bile Türkiye simülasyonu gibi ya. Üstümüze başımıza kıyafet aldık, para kalmadı hiçbir şeye. Taşıma kapasiteni %20 arttırır. Güzel. Severim bunu. Çok loot yapıyorum çünkü ben. Şimdi. Bu neymiş? Yeterli paramız yok. Bu arada oyun çok menüsü falan müthiş olmuş bu arada ya. Akıllı silahlarda akıllı hedef alma modunu kullanmanı sağlar. Kullanıcının optik implantını doğrudan silah sistemine bağlayarak gerçek zamanlı veri takibine olanak sağlar. Satın alıp kuşanmak istediğine emin misin? Onayla. Kuşanalım abi. Niye olmasın? Thank you. Peki. Yüksek sesli tekme yapma işlemi kullanıcının optik... Bir dakika. Bunu şimdi. Kaplan pençelerin derin mührü. Akıllı silahlarda akıllı hedef alma modülünü kullanmanı sağlar. Kullanıcı optik implantını doğrudan silah. Akıllı silahlarda bu yüksek tesir silahta sekmeli atış yapma ihtimalini artırır. Kullanıcının optik ha, bu şeyde. Bu akıllı silahlarda sağlıyor. Şu an bunu kullanacağım çünkü pompalı var bende. Akıllı silah yok. Anladığım kadarıyla. Bunların hepsi 1 milyon dolar saygınlık istiyor. Bu da saygınlık istiyor. Yak. Yak. Bizden bu kadar kardeş. Görünüşümü değiştirmek... Hayır, görünüşümü ellemezsek sevinirim. İptal yok mu? İptal yok mu? Sıkıntı yok değil mi? Oh.
How's biz treating you, Cassius?
Lately, can't complain.
İş fena değil. Max Tak geçenlerde merdiven altı bir kliniğe bastı.
MaxTac raided a black clinic not long past. Since then, customer counts gone up, so my prices.
Ondan sonra müşterilerim de arttı. Fiyatlarım da gerçekten düşen.
Coincidence?
Okey. Tamam. İşimiz bitti burada. Ne diyor? Takamura ile buluş. Ben araba almak istiyorum da kardeş. Yani kendimizi güçlendirdik. Arabaya 5 kuruşumuz kalmadı. What can we do yani? Şöyle yapacağım o zaman. Satıcılara bir bakalım. Araba, araba, araba nerede? Where is araba satıcısı? Eczane, giyim, yemek, gezer, silah vesaire. Yok ki araba satıcısı buradan çıkmıyor demek ki. Kısa süreli işlerde mi çıkıyor acaba? Şöyle yapacağız. Tamam.
Ek iş. Çok fazla ses getirmeyecek türden iş. Bu günlük, tamam mı? Bunu yapmayacağım ya. Biraz ek iş yapmak istiyorum açıkçası. Ama 25 dakika oldu. Farkındayım, çok bir şey yapmadık bu bölümde. Ama kendimizi geliştirdik. Kendimi modifiye ettim. Bence bu güzeldi. Biraz tehlikeli anlar yaşandı. Banlanmam umarım. Yani bazı şeyler göründü olabilir bir saniyeliğine ama umuyorum ki banlanmam. Sonraki bölümde ufak tefek işler var ya şuraya bastığımda. Bunları yapıp para kazanmak ve sonra araba almak istiyorum kendime açıkçası. Şu ufak tefek işlerden bir başlayayım yukarıdan, tamam mı? Dur, bu günübirlik mesela. Tekinsiz mesela inek gibi şipşak para kazanmaya ne dersin? Tamam. Çok kısa gezim türden işler geçirecek kıyaklar, sıradan vazifeler, bekleyen fırsatlar. Bu kısa süreli işler sanki günlük şeyler. En şeyleri, tamam mı? En kolayları herhalde. İşi de kaptım mı gelsin paralar, saygınlık ve bu ara. Şimdi saygınlığı da arttırmam gerekiyor yeni şeyleri kullanmak falan için. Okey. Şöyle. Ben tamam. Bunu kullanacağım. Bunu yapacağız. Biz bu sporu yapacağız. Hadi bakalım. Tamam. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Abone olursanız da çok sevinirim. Bay bay.